Dünyanın gürültüsü artık içimizde büyümeye başlayan sessizlik kadar acıtmaz hale geldiği bir an vardır. Bu sessizlik barış değil, eksikliktir. Heyecan eksikliği, yön eksikliği, amaç eksikliği. Sıradan bir üzüntü değil bu, hayatın renklerini yavaşça silen yoğun bir boşluk, yoğun bir sis gibi. Yorgunluktan daha derin bir şeyin habercisi. Görünmez bir çöküşün başlangıcı. Carl Jung, acıya yüzleşmek gerekir, çünkü bu dönüşümün yoludur demişti. Ama bundan önce fısıltı gibi belirir, adını koymakta zorlandığımız bir rahatsızlığa dönüşür. Sonuçlar, üretkenlik ve sürekli hareket talep eden bir dünyada, iç sessizlik zayıflık gibi görünür, oysa aslında bu, ruhun hayatta kalmaya çalıştığının ilk işaretidir. Sadece yorgun olmakla ilgili değil. Eskiden anlam veren her şey ışığını kaybetmeye başladığında. Başarılar boşlaşır. Günler otomatikleşir. İlişkiler yüzeyselleşir. Ve fark edersin ki, binlerce uyarıcı etrafını sarsa da, içindeki bir şey dokunulmaz kalır, açtır ve dinlenmeyi bekler. Beden devam eder ama ruh artık eşlik etmez. Bu halde birçok kişi tükenmişliği sıradan stresle karıştırır. Ama fark derinliktedir. TÜKENMİŞLİK, ruhun sessiz çığlığıdır, kendi sınırlarını, arzularını, çağrısını uzun süre görmezden gelmenin sonucu. Sanki gerçek benliğini terk etmişsin ve şimdi o geri dönüp varlığını sorguluyor. Yüksek sesli uyarılar olmadan sadece ağır bir sessizlik, yavaşça içeri sızar ve içten ışığı söndürür. Jung acıyı bir harita olarak görürdü. Çöküşü, insanın nihayet kendine bakması için gerekli bir kırılma olarak. Dünyanın gözüyle değil, ruhun gözüyle. Bu önceki sessizlik son değil. Davettir. Sadece karanlığa inmeye razı olanın anlayacağı derin bir çağrı, kendini içinde unutulmuş kıvılcımı yeniden bulmak için. Uzun süre tükenmişlik sadece fiziksel ve zihinsel yorgunluk olarak ele alındı. Sanki çok fazla işin, uykusuz gecelerin ya da mesleki baskının mantıklı sonucuymuş gibi. Ama bu felç edici yorgunluğun arkasında daha ince, daha karanlık bir şey var, hatta var olma isteğini bile öldüren. Gerçekten içten tüketen derin tükenmişlik, sadece aşırı yüklenmeden doğmaz, anlamla bağlantının kopmasından doğar. Carl Jung, insanın iç amacından uzaklaştığında hastalandığına inanırdı. Dış imgeler, toplumsal beklentiler ya da ruhla konuşmayan beklentiler için yaşadığında.
Bu senaryoda tükenmişlik işlevsel bir sorundan varoluşsal bir krize dönüşür. Sanki dünyanın tüm hedeflerini yerine getiriyorsun ama içte bir delik büyüyor. Çünkü o aslında hiç senin olmamıştı. Anlamın kaybı, herhangi bir ulaşılmamış hedeften daha yıkıcıdır. Çünkü zemini eritir, bakışı şaşırtır ve günleri amaçsız tekrara dönüştürür. Kalkarsın, yapılması gerekeni yaparsın, başarı diye vaat edileni yerine getirirsin ve yine de derinde bir şeyin yanlış olduğunu hissedersin. Dışta değil içte. Hiçbir başarının dolduramayacağı bir eksiklik. Ve burada birçok kişi kaybolur, çünkü tükenmişliği dinlenmeyle, seyahatle ya da geçici molalarla iyileştirmeye çalışır. Ama dinlenme ruhun boşluğunu çözmez. Yaralanan beden değil amaçla, daha büyük anlamla bağ. Jung buna, özün bütünlüğünden yabancılaşma derdi. Tam yapan, gerçek kılan, canlı tutan olandan uzaklaşma. Eğer bu içerik sende yankı uyandırıyorsa, kanala abone ol ve videoyu beğen. Bu duymadığın halde duymaya ihtiyacın olan derin düşünceleri getirmeye devam etmemize yardımcı olur. TÜKENMİŞLİK, sonuçta, çok uzun süre dışarıya yaşayıp içe neredeyse hiçbir şey yapmamanın sonucudur. Ve anlam söndüğünde, ne kadar koşarsan koş her şey yönsüz görünür. Sorun eylemin yorgunluğu değil, varlığın boşluğudur. Carl Jung ruhun semptomlarını asla basit sapmalar olarak ele almadı. Onun için her çöküş, her kriz, her duygusal bozukluk, unutulmuş benlikle yeniden bağlantı kurmaya çalışan bilinç dışından gelen kodlu bir işaretti. TÜKENMİŞLİK, bu görüşte, başarısızlık değil. Ruhun, ruhu artık beslemeyen bir yaşam tarzını kesintiye uğratmaya yönelik umutsuz girişimi. Beden durur. Zihin çığlık atar. Ruh haykırır. Jung'a göre, modern insan içindeki şeytanlarını dinlemiyor ve bu yüzden onların istilasını yaşıyor. TÜKENMİŞLİK bu istila olur, ihmal edilmiş ruh güçle geri döner. Bilinç dışı, yok sayılmaktan yorulduğunda, kaygılarda, isteksizlikte ve yararsızlık duygusunda kendini göstermeye başlar. Aklın susturduğu her şey, bilinç dışı tarafından semptomlara dönüştürülür. Ve burada Jung kaçmayı değil, bilinçli olarak kaosa girmeyi önerir. Çünkü içinde bıraktığımız parçalar orada yaşar. Kayıp ruh yok olmaz, saklanır ve karşılaşma için doğru anı bekler. Bu çağrı nadiren net sözlerle gelir.
Genellikle acı, karmaşa, şaşkınlık olarak ulaşır. Kulakla değil, eksiklikte duyulan bir çağrı. Yavaşça yutan bir eksiklik. Birçok kişinin hazır formüllere, hızlı tavsiyelere, anlık terapilere başvurduğu noktadır. Ama Jung ruhu bir labirent olarak görürdü ve labirentten kolay çıkış yok. Önce kaybolman gerekir ki ipi geri bulasın. Ve o ip başkalarında değil. Sende. Derine inmeye karar vermeni bekler. Tesadüf değil ki birçok kişi ancak bir çöküşten sonra kim olduklarını keşfeder. Çünkü acı, dinlenirse dönüştürür. Maskeleri yırtar, düşünce bağımlılıklarıyla yüzleştirir ve kaçtığımızda yüzleşmeye zorlar. TÜKENMİŞLİK, bu anlamda, yeni bir döngünün başlangıcı olabilir, gerçek bir dinlemenin başlangıcı. Dünyanın değil. Beklemekten yorulmuş ruhun. Mükemmel imajın arkasında kimsenin göstermediği bir şey var. İnkar edilmiş, bastırılmış, unutulmuş bir yan. Jung buna gölge derdi olduğumuz ama gizlemeyi öğrendiğimiz her şeyin toplamı. Ve güçlü, üretken, başarılı görünmek için ne kadar zorlarsak, gölge derinlikte o kadar güçlenir. TÜKENMİŞLİK sıklıkla gölgenin bedenlenmesi. Sadece yüzeyde yaşanmış bir hayatın neden olduğu sessiz bir çöküş. Dünyanın beklediği ideale uymak için bir persona yaratırız: yetkinlik, istikrar, karizma giyen toplumsal bir maske. Ama bu maske çok uzun süre takılırsa yüze yapışır. Onsuz kim olduğumuzu unuturuz. Ve burada ruh hastalanmaya başlar. Çünkü insan sadece rolde yaşamak için yaratılmamıştır. Ve gölge, yok sayılırsa varlık talep eder. Bu gölge sadece acı değil. Bastırılmış arzuları, yutulmuş gerçekleri, kabul edilmemiş dürtüleri içerir. Vitrinlere sığmayan ama var olması gereken o parçamız. Jung, yüzleşilmeyen gölgenin bizi yönettiğini söylerdi ve TÜKENMİŞLİK bunun kanıtı olabilir. Sürekli performans hapishanesine karşı bilinç dışımızın sabotajı. Sonuçları dürüstlüğün üstüne koyan bir dünyada, yorgunluğu göstermek zayıflık. Şüpheleri ise başarısızlık. Böylece kendimizden uzaklaşırız, bizi bile yansıtmayan bir imajı sürdürmek için. Ta ki beden dursun. Zihin pes etsin. Tiyatroyu oynamayı reddetsin. Ve iyi görünmek için kurduğumuz her şey çöksün. Ama bu işin bir anahtarı var. Jung, gölgenin entegrasyonunu yıkım değil, kurtuluş olarak görürdü. Bu karanlık yanı tanımak ve dengede yaşamasına izin vermek iyileşmenin başlangıcı.
Gölgeyi silmek değil, bilinçli aydınlatmak. Çünkü anlam ancak o zaman geri döner, rol yapmayı bırakıp gerçekten var olmaya başlarsak. Sürecin bir parçası var ki birçok kişi korkar ama Jung bunu vazgeçilmez görürdü, eski benliğin sembolik ölümü. Çöküş her şey dağıldığında, hiçbir şey tutunmadığında, hayatta kalmak için gereken bile çalışmadığında sadece son değil. Eşiktir. Geçiş kapısı. Kriz burada yıkmaz. Ne ölmeli ki daha gerçek bir şey doğsun, onu ortaya çıkarır. Acı derin, çünkü riskte sadece bir iş, bir rutin, bir statü yok. Bütün bir kimlik çökmeye başlar. Ruhu taşıyamayan bir oyuncu. Ve her dönüşüm ayini gibi, bu yol yalnız ve karanlık bir geçiş talep eder. Hissi düşüş. Kayboluş. Artık kim olduğunu bilmemek. Ama bu kayıp özgürlüğün başlangıcı. Jung, bilinç dışının kendi döngüleri olduğunu bilirdi. Ve psişe, bir yaşam tarzının artık hizmet etmediğini fark ettiğinde, alarm olarak çöküş yaratır. Kriz, olduğumuzla olmamız gereken arasında bir kesik gibi gelir. Ceza değil, değişime arketipsel bir itiş. Uzun süre ihmal edilmiş ruh bizi iter. Ve bu iç, neredeyse her zaman enkazla başlar. Parçalanmadan yeniden doğmak olmaz. Ve bu parçalama acıtır, çünkü eski bölgeleri etkiler, ebeveyn beklentileri, toplumsal kalıplar, çocukluk travmaları, bilinç dışı inançlar. Eski benliği kuran her şey şimdi sorgulanır. Ve kendini sandığın şey hizmet etmediğinde, geriye sadece vazgeçmek kalır. Kontrolü bırakmak. Bilinmeyene teslim olmak. Bu aşama son değil. Sembolik bir rahim. Görünmez bir gebelik, yeniden doğuşu önceler. Carl Jung bu iç ölümleri, ruhun bütünlüğe doğal hareketi olarak görürdü. Ve ne kadar acıtsa da, burada yeni bir şey şekillenmeye başlar, daha otantik, uyumlu, bütün henüz görmesen bile. Kriz yani delik değil. Köprüdür. Carl Jung'un psikolojisinde basit, kendini tanımayı aşan temel bir süreç var. Bireyleşme özünde olduğun şeye dönüşmek için o derin hareket. Öğretilen değil, dünyanın beklediği değil, içte hep sessizce atan o tükenmişlik, bilinçli yaşanırsa, bu yolun ilk adımı olabilir. Ruhun çığlığı, dön. Kendinden kayboldum. Bireyleşme yolu düz değil, rahat da değil. Reddedilen, unutulan ya da bastırılan her parçanın bilinç ışığına çıkmasını talep eder.
Ruhsal kazı, persona, gölge, ego ve özün çarpıştığı ve barıştığı yer. Jung, bireyleşmeyi uzun bir ruhsal sindirim gibi derdi ve tam da bunu hissederiz varoluşsal bir krizde, eski sindirilir ki yeniye yer açılsın. Bu yolda ruh zorlar. Semboller döner. Rüyalar canlanır. Senkroniziteler birikir, görünmezden işaretler gibi. Ve tesadüf değil. Bilinç dışı çağrıya yanıt verir. Semptomları yaratan aynı bilinç dışı, şimdi ipuçları sunar. Ama onları görmek için, kulaktan öte dinlemeye razı olmak gerek, sessizlikte, bedenle, ruhun diline duyarlı dikkatle. Bireyleşme kişilik geliştirme projesi değil, başarı hedefi de. Aksine, iç bütünlük adına sahte hedeflerden vazgeçmek. Varlığın karmaşasına, paradokslara, çelişkili arzulara, hep susturulan yanlara evet demek. Olduğumuzu entegre etmek, ışık ve gölgeyi, taki gösterdiğimizde hissettiğimiz arasında ayrılık kalmasın. Bireyleşmek, kalabalıkta kendini hatırlamak demek. Adım adım geri dönmek, kimse anlamasa da. Çünkü sonunda tutan tek onay, ruhunkidir. Ve o ancak karar verdiğinde dinlenir, olursun kimsen maskesiz, acele etmeden, korkusuz. Bir an gelir ki dünyanın hiçbir cevabı yetmez. Ne tavsiye, ne dikkat dağıtma, ne uyarıcı içteki deliği dolduramaz. Burada sessizlik artık eksiklik değil, araçtır. Carl Jung bunu derinden anlardı, bazı cevaplar gürültüde duyulmaz. Ruh ancak dünya sustuğunda konuşur. Koşuşturmada, sürekli teknolojide, anlık görüşlerde bir şeyi unuturuz, çekilmeyi. Kaçış izolasyonu değil, mevcut bir inziva. Kendinle olmak, ceza değil, dönüş olarak. Dünyayı susturmak, dış sesleri kapatmak ve sezgiyi, gerçek arzuları, yargısız korkuları, neredeyse unutulmuş kendi nefesini yeniden bulmak. Jung iç gözlemi kutsal hareket olarak görürdü. Tesadüf değil ki eski dönüşüm ayinleri topluluktan ayrılmayı talep ederdi. Çünkü bazı anlar var ki sadece sessizlik kırılanı yeniden birleştirmeye izin verir. Dünyayı susturduğumuzda, ruhun hala titreyen parçalarını duyarız, ne kadar hafif olsa da. Rüyaları, sembolik imgeleri, ansızın dönen anıları duyarız, yeni gözle bakmamızı isterler. Bu sessizlik talepkar. Yüzleştirir. Gösterir. Maskesiz, dikkat dağılmasız.
Ama tam bu sessizlikte ruh geri yolu fısıldar. Ve ne kadar derine inersek, o kadar fark ederiz ki hiçbir dış şey bizi tamamen yeniden kuramaz. Gerçek yeniden inşaat içten. Ve başladığında karar verirsin, durursun. Nefes alırsın. Ve koşuşturmada söylenemeyeni duyarsın. Bu sessiz alanda iyileşme büyük vahiylerle olmaz. Küçük anılarla. Küçük gerçeklerle. Ertelediğimizde küçük yeniden bağlarla. Ve bu verimli toprakta, dünyanın karışmadığı yerde, ruh kendini yeniden kurar. Acele etmeden. Formül olmadan. Sadece var olarak, kendi varlığıyla barışta. Bazı anlar var ki her şey değerini kaybeder. Hedefler, isimler, roller, yükümlülükler, hiçbir şey gerçek yankı yapmaz. Eskiden plan dolu dünya boş bir sahneye döner. Ve böyle de en yaygın içgüdü, kontrolü geri getirecek bir şey aramak. Ama Carl Jung tam tersine çağırır, dış aramayı bırak. Çünkü hiçbir şey uymadığında, belki tam zamanı vazgeçmek aramadan ve sadece olmak. Olmak burada pasiflik değil. Mevcudiyet. Tam şimdi olmak, şüpheler, acılar ya da dağılmış parçalar olsa da. Jung inanırdı ki hayatın anlamı kayıp bir puzzle parçası değil, bulunacak, sessizce inşa ettiğimiz bir şey, her dürüst jestte, her iç barışta, kendi gerçeğimize her adımla. TÜKENMİŞLİK, bu anlamda, yolun sonu değil. Bir viraj. İnsanı kendine iten kararlı an. Ve orada, kendi kaosunun ortasında keşfedebilir ki eksik olan yeni bir misyon ya da yeni hedef değil kendisi. Zırhsız, kılık değiştirmeden, varlığı sürekli kanıtlamadan. Anlam her şey yerli yerine oturduğunda gelmez, kendine izin verdiğinde gelir, kaçmadan olduğunla yaşamaya. Varlık kendi başına kutsaldır. Ve mevcudiyette nefes aldığında, dikkatle yürüdüğünde, kendine dürüst davrandığında anlam belirir. Cevap olarak değil, yön olarak. Ve bu yeter. Bu gerçek. İşte bir hatırlatma, bu tür içerik hoşuna gidiyorsa ve kanalı desteklemek istersen, üye olmaya ne dersin? Böylece bu işi sürdürmeye yardım edersin ve özel avantajlar kazanırsın. Sadece kanal abone butonunun yanındaki üyelik butonuna tıkla aşağıda. Bir sonraki videoya kadar. Sarılmalar ve bereketli bir hafta.